Ben beklerim hayal olarak. Çok sağ olun.
Yani siz yetim mensupları, çok değerli hemşehrilerimiz, ailelerimiz, çölyak hastası kardeşlerimiz ve onların çok değerli aileleri. Hepinizi, hepiniz hoş geldiniz. Tabii e, Siirt Belediyesi olarak e, çölyak hastalarımız için e, gıda, e, çöl, çölyak, çölyak hastalarının tüketebilecekleri gıdaları e, biz e, sağla, sağlıyoruz. E, bu projemize de devam ediyoruz, devam edeceğiz. Tabii sadece Siirt merkezdeki çölyak hastalarımız değil, bütün Siirt'te, e, bütün ilçelerimizde e, yaşayan e, hastalarımıza yönelik bu projemiz devam ediyor. E, bunu e, sizlerle paylaşmak, yine bu konuda e, bu proje kapsamında e, ilçe belediyeleriyle, belde belediyeleriyle bir e, protokol, e, bir yardımlaşma destek protokolü imzalamak için bir araya gelmiş olduk. Tabii e, bu e, günün e, hatırasına yine e, çölyak hastalarımız ve onların çok değerli aileleriyle bir araya geldik ve onlara çölyak hastalarının tüketebileceği baklava ikram edeceğiz ve onlar sayesinde de biz de bu bak- baklavalardan e, hep beraber e, tadacağız. Tabii e, bu birçok e, proje devam ediyor. Özellikle bu tür e, sosyal projeler, bu bir yardımlaşma, dayanışma e, projesidir. E, çoğu zaman e, imkanı olan ailelerimiz bile e, bu gıdalara erişimde e, zorluk çekiyorlar. E, bunu e, ta, sadece e, çeken bilir. İşte glutensiz e, olması gerekiyor. E, ve bunlar her zaman her yerde bulunabiliyor, satılamayabiliyor. Gerçi bu konuda e, Türkiye'de birçok yol alındı. E, birçok e, e, ürün, birçok gıda, e, glutensiz gıda erişilebiliyor, bulunabiliyor. Ama yine bu gıdalara erişimde ciddi sıkıntılar olabiliyor. Biz, biz de bir nebze olsun e, ailelerimizin e, bu yükünü en azından hafifletebilmek, paylaşabilmek için bu projemize e, devam edeceğiz. Bütün Siirt'teki çölyak hastalarımız için e, bu projemizi devam ettiriyoruz. E, bunun dışında e, tabii e, bütün belediye faaliyetlerini, özellikle e, ihtiyaç sahibi e, e, Kesim başta olmak üzere e, sosyal belediyecilik kapsamında e, sosyal e, projelerimize e, devam edeceğiz. Özellikle gençlerimize yönelik, kadınlarımıza yönelik, ihtiyaç sahiplerine yönelik ve şehirde yaş- yaşayan tüm insanlarımıza yönelik, gençler, e, babalar, e, bütün yaşlılar, e, engelliler, bunlara yönelik e, bütün e, sosyal, sportif, kültürel aktiviteleri, aktiviteleri e, arttırmaya yönelik e, projelerimiz devam ediyor. E, tekrar e, bu projeleri e, hazırlayan, yürüten arkadaşlarımıza e, çok teşekkür ediyoruz. Tekrar ailelerimize hoş geldiniz diyoruz. Allah sağlık, sıhhat, selamet versin. Çok teşekkür.
Burada e, en başta mutluluğumdan nasıl heyecanlandığımı dile getirmek çok zor. E, ancak çölyaklı bir birey olarak bunları sizin gibi e, bir idari amirimizden bu kadar duyarlı bir şekilde duymak neredeyse gözyaşı döktürecek. Çünkü oldukça yıllardır mücadelesi verilen bu hastalığın e, neredeyse halen birçok yolu kat edemediği görülmekte. E, burada yaptığınız yardımlar o kadar inanç kazandırdı ki bize, size karşı. Bundan sonraki çalışmanız da bize tek, tekrar e, devamını getireceğini kanaatine varıyoruz. E, hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz tabii ki. E, birçok sorunumuz var aslında halen kat edilmemiş olan. En başta e, devletimizin tam olarak ayırdığı bütçenin yetmemesiyle beraber sizlerin de keşfettiği noktada gıda yardımlarının yapılması e, aileleri oldukça rahatlatacak, derin bir nefes aldıracaktır. Ama e, şunu da belirtmek gerekiyor. E, ilimiz daha önce Siirt Devlet Hastanesi olarak e, Murat Bey'in yaptığı görev sonrası gitmesiyle bir eksiklik görünmekte. Onu talep etmek istiyoruz. Yetişkin gastro talebimiz var.
Yetişkin.
Gastro.
Gastroenteroloji Sayın Hocam.
Gastroenteroloji bölümü e, uzmanı ve e, Siirt Eğitim Araştırma Hastanesi olarak döngü yaptığı için sanırım bu konuda bir talep daha olabilir. E, çocuk gastro dediğimiz pediatrik gastro da talep edebilir miyiz? E, ve onların burada kolay kolay teşhis alabilmesi adına e, tahlillerin dışarı gönderilmemesi, e, antikor kitlerinin burada bulundurulmasını talep ediyoruz. E, çünkü burada tanı almak isteyen hastaların yeterli e, soru başvurmak için bir ayrıca bir yüküm, e, bir maliyet, bir külfet oluşturuyor. Bundan dolayı antikor kitlerinin de bulundurulması için burada Sayın Müdürümüz de e, hazır buradayken bir talep edelim diyoruz Erol Bey'e. E, bir de daha verimli olabilmesi için e, dışarıda memur kesimi, öğrenci kesimi, e, bu gıdayı evde ekmek olarak tutturamayan annelerimiz için, bilhassa öğrencilerimiz için bahsettiğimiz önünüzde ikramlarda bulunan hemen yanındaki <clears throat> glutensiz ekmek dediğimiz <coughs> affedersiniz.
Su oradan Su açar.
Ekmeğin ürettiği glutensiz ekmek. E, burada bir büfe kurularak bunlar e, tabii bunun tüketim tarihi çok kısa olduğu için Sayın Valim, e, on beş günde bir yapılabilecek şekilde ya da bir ayda bir yapılacak şekilde bir büfenin kurulması.
Paketimizde ekmek var mı Murat Bey?
Yok.
Yapalım bunu.
Ekmeği pakete koymak yerine e, bir büfe kurulması belediye bünyesinde, bahçesinde ya da herhangi bir yerde tek bir noktada olabilir.
Hazır tedarik edilir.
Zaten sayı burada çok fazla değil hani bu ekmeği tüketmek için.
Yok yok, biz bunu belli iş yerleriyle şey yaparız. Yani bulundurun deriz bunu.
Ayrıca zaten paketin üzerine geçiyor eksi on sekiz derece.
Bunu gerekirse bir zorunluluk olarak şey yapalım. Yani e, bu gıdaları bulundurmak zorundasınız diye e, bir, bir çalışalım onu. E, Müdür Bey, şu e, gastroenteroloji uzmanı konusunu biliyoruz. Çocuk gastroenteroloji bilmiyorum ama yetişkinden başlamak üzere
Evet.
Erişkin için şu an talebimiz var efendim.
onu da bir, e, bir rapora bağlayabilirsek mevcut durum nedir?
Emredersiniz.
Yani o tür e, e, te-, teşhiste, takipte ihtiyacımız nedir?
Sayıları ortaya koyup
E, te-, tahliller dahil olmak üzere bir rapor e, alabilirsek lütfen.
anlaşıldı.
E, bu gıda konusunda, tedarik konusunda hem bizim tarafta hem de e, diğer de, belli başlı yerlerde ilçeleri de düşünerek yani belli şeylerde e, nasıl bulundurulabilir, temel liste nedir onu bir alalım. Temel gıdalar, ulaşım. Toplantıların yapıldığı zamanlar orada işte e, mutlaka e, bir e, yemek e, ve ikram olsun. Sadece baklava değil de orada mutlaka çölyak hastalarının doyup e, sofradan kalkabileceği bir yemekli olsun Muammer.
Oradaki amaç da dayanışma olsun. Çocukların mutlu olabileceği, kendisi gibi arkadaşların olabileceği
Evet, evet. Evet, yani programın sonunda bir yemekle dağılır e, herkes. E, o şekilde bunu e, ne zaman isterseniz yapabiliriz, yapabilirsiniz.
mutlu program olacak.
Bunun programını yapın.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Buyurun.
Olduğumun farkında bile olmadan birçok rahatsızlığı yaşıyordum. Gerçekten, eee, daha sonra diyete başladıktan sonra hayatım daha düzenli bir hale gelmeye başladı. Eee, bir de şunu söylemek istiyorum. Ya teşhis için yani nasıl diyeyim, bilinçlendirme, okullarda bilinçlendirme çalışmaları yapılabilir. Okullar kapanmasaydı biz yapacaktık aslında öğrenciler olarak kendi aramızda okulları, sınıfları gezip ben bu konu hakkında çalıştım. Milli Eğitim Bakanlığı'na falan gittim ama biraz zorluk çektim. Hani bunun yapılamayacağı falan bir derneğe, bir yere bağlı olarak ancak bunların gerçekleştirebileceğini bana söylemişlerdi. Eee, bu arada eee, konuyu biraz değiştireceğim ama eee, eski Vali Bey'in bize bir sözü vardı. Bize çölyaklar olarak bize bir yemek sözü vermişti.
Tamam.
Gerçekleştiremeden gitmişti ya, içimizde sukte kalmıştı.
Girdiğin her ay yapalım.
Onu sizden isteyecektim.
İlk yemeğimiz Vali Bey'in sözü olsun. Sonra e, basınımız, basın mensuplarımız burada. Onlar mutlaka e, çok etkin bir şekilde bunu hem Siirt içerisinde e, Hem de ulusal medyada e, bunu duyuracaklardır. Yani
Benim istediğim hocam e,
gıdaya erişimin, teşhisinin, takibinin, tabii o çocuk hayatında e, birçok şeyi e, tüketemiyor. Bunları sizler yaşadınız çölyak hastalığı, hastaları olarak. Tabii bunun teşhisi ve inşallah bir sıkıntı olmamıştır. Sizin diğer organlarınızda önemli bir sıkıntı olmamıştır. E, tabii bunlar e, bilgilendirmek, bilinçlendirmek e, lazım bütün e, toplumu, aileleri, anneleri, babaları. E, bu konuda elimizden ne geliyorsa yapacağız. Da da bir şekilde çaresine bakacağız. Allah'tan çaresiz, amansız, dermansız bir hastalık değil.
Değil. Değil.
Ee, önemli olan teşhisi ve ona göre glutensiz gıda
Devam edelim. Bundan bahsettiğimiz yaklaşık on dört, on beş, yirmi yıl öncesine dayanacak olursa.
değil. Gerçekten çok zor durumda kalıyordu aileler.
Sorunumuz
Ee, ama şimdi imkanlar daha da arttı. Tabii biz de bunu nasıl hızlandırabiliriz, nasıl kolaylaştırabiliriz? Bu konuda inşallah elimizden geleni yapacağız.
ve iyileştirdiğiniz nokta zaten çok önemlidir.
O çocuk dünyasında bunların daha farklı izleri oluyor.
Muhakkak.
Onun için var olan imkanları kullanabilmek lazım.
Çok teşekkür ederiz Sayın Valim.
Siz de o tarafta.
Biz daha, daha geriden alabilir miyiz? Yani
Arkaya geçsem olmuyor ki. Arkadaşlar tuttum ama.
biraz daha geriden al.
Biraz daha geriden ama.
Evet. Arkadaşlar teşekkür ederiz size.
Sayın Valim, sağınız solunuz.